Merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Aliens Fireteam Elite Türkçe yaması nasıl yapılır şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi sevgili YouTube ve takipçilerim, biliyorsunuz ben sizin için bir sürü Türkçe yama buldum. Ve bulmaya da devam edeceğim. Şimdi Türkçe yamaların en güzelini bulduk diyebiliriz. Bu Türkçe yamayı kolay kolay kimse yapmamış. Ben de bari size yapayım dedim. Şimdi bu klasörün içinden bu çıkacak. Bunu tutup böyle kopyalayacağız. Aliens Fireteam Elite dediğim oyunun adı. Bunu böyle tutuyoruz. Kopyalıyoruz. Bendeki oyun orijinal. Korsan oyunlar için de geçerli. Tutup bunu böyle kopyalıyoruz. Ondan sonra bendeki oyun orijinal Steam'e geldik. Ondan sonra sağ tıkladık. Özellikler dedik. Yüklü dosyalar göz at dedik. Bakın Endeavor. Dosyanın adı Endeavor. Tıkladık. Nereye geldik? Content. Üstteki değil, alttaki değil, ortadaki content. Tıkladık. Ortadaki değil, alttaki değil, üstteki Packs. Bakın bir daha diyorum. Slash değil, ortadaki değil, alttaki değil. Packs'a tıklıyoruz. Tıkladık. Bunun içine tutup yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz ve de Türkçe yamamız hazır. Ha, gösterme amaçlı hemen açıyorum oyunumuzu. Türkçe yamamız bakın nasıl oldu, kendi gözlerinizle görün. Bekleyin, şu anda oturma açıyor. Bakın yükleniyor diyor. Bakın gördüğünüz üzere oyunumuz bakın nasıl çalışıyor Türkçe yaması. Devam et dedik. Oyununuzun çalıştığını kendi gözlerinizle görün. Benim oyunlarımın yani hepsi orijinal diyebiliriz. Hatta bu arada ben size Prototip 1'in tekrardan bir oyundan atma problemini göstereceğim orijinal oyunlar için. Sadece orijinal oyunlar için geçerli olanı. Bakın gördüğünüz üzere Işığa duyarlılık uyarısını bile Türkçe veriyor. Bunu ben size bir göstereyim dedim. Umarım sakın demeyin ki ya abi bunun uyarısı Türkçe mi? Evet, Türkçe. Epilepsi nöbeti geçirenler için, epilepsi hastaları olanlar işte, ben artık ilaç içtiğim için bana artık etki etmiyor bunlar. Enter'a bastım. Gördüğünüz üzere işte Türkçe yamamız. Bakın ayarlara girdim. Grafikler. Oyunumuz tam ekran. Gördüğünüz üzere. Oyunumuzda herhangi bir problem yaşarsanız bana ulaşabilirsiniz. Bu oyunumuzun Türkçe yaması Discord sunucumdan bulabilirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.